Başladı. Müracaatlar başladı. Siz Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidiyorsunuz. Ben bunun için müracaat yapacağım diyorsunuz. Ya da Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidiyorsunuz. Size diyor ki 58 yaşında belki 45 bin euro, belki 55 bin euro gibi ya da 48 bin avro gibi rakamlar çıkıyor. Aslında Sosyal Güvenlik Kurumu'nun çıkardığı rakamlar doğru. Çünkü bugünkü yasalara göre, yarın çıkabilecek ya da yarından sonra çıkabilecek yasalara göre bir şey yok. O yüzden biz sizi her zaman için daha az ödeyerek daha yüksek almanızı istiyoruz. 24.400 avronun sırasına girin. Hemen 0532 061 75 93'e 0530 434 69 69 numaraya, bana özel olan şahsi numarama mesaj atın. Erhan Bey, biz de 24.400 avro imkanından yararlanmak istiyoruz. Önemli olan ön kayıt açmamız lazım. Dosya ücretlerimiz 1 Eylül'e kadar 450 avro. Çocuklar için, gençler için dosya açtırmak istiyorsanız iki genç için bir dosya ücreti bedava, bir dosya ücreti de 250 euro. Yani çocukların dosya ücreti 125 avroya gelecek. Elinizi çabuk tutun. Bu yaz döneminde Antalya'da mısınız? Size bir telefon kadar yakınız. Arayın. Erhan Bey, ben Antalya'da Konyaaltı'nda tatil yapıyorum. Sosyal güvenlik uzmanı arkadaşlarımı yönlendirir misiniz? Hay hay. Hemen Antalya temsilcimi arıyorum. Neredeyseniz sizin yanınıza bir saat içinde ulaşıyor. Ne dersiniz? Hızlı hizmet ister misiniz ayağınıza kadar? Görüşürüz. Bekliyoruz efendim. İyi tatiller.